Arkadaşlar, dostlar, selamun aleyküm. Halkalı Kuş Pazarı'ndan hepinize merhaba. Güzel, kalabalık bir pazardayız. E, lütfen arkadaşlar desteklerinizi e, esirgemeyin. Beğeni ve abone rica ediyoruz sizden dostlar. E, buraya gelebilmemiz için, emeklerimizin karşılığını alabilmemiz için. E, şöyle gördüğünüz gibi güzel kalabalık bir kuş pazarındayız. E, şimdi çekime geçelim. Lütfen abone olmayı unutmayın. E, izleme sayılarımız güzel ama abone olan izleyenler çok az. Sizden rica ediyorum abone olmanızı. Hepinize çok teşekkürler. Şimdi başlayalım. Hasan abi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olasın Uğur Bey'im, teşekkür ederiz. Sağ ol.
Ee, abi yine güzel kuşlar getirmişsin arkadaşlara.
Evet abi, gene dört kümes kuş getirdik.
Şöyle yakından da çekelim maşallah.
Böyle bir eski soy sabunumuz var.
Güzel bir sabuni. Ne kadar abim fiyatları?
Buna bin lira istiyoruz abi.
bin lira güzel bir sabuni. Ee, başka nelerim var abi arkadaşlara?
Vallahi güzel Araplarımız var. Mavi ala var beş yüz liraya.
Ee, hepsi oyun kuşu değil mi abi?
Oyun oyunu tabii, bunlar oyunlu yani şu an.
Güzel bir sazlı sözlü ala.
Ala var yani. Ondan sonra gene şöyle bir çakmaklı dişimiz var. Yine iki saate yakın uçuyor.
Güzel bir çakmaklı. Bunun fiyatı nedir abi?
beş yüz lira bu da.
beş yüz lira da bunun fiyatı.
Onlar bin lira tane.
Şöyle gösterelim Hasan abinin tezgahını. Burada bir beyazım var abi.
Abi beyaz var.
Güzel bir beyaz var.
Ee, bu, bunlara da iki yüz elli takıma beş yüz lira istiyoruz. Eşi de burada.
iki yüz elli takıma beş yüz lira. Güzel bir beyaz.
Kolay gelsin Hasan abi. Sağ ol abi.
Çok güzel abi.
Onun eşi de bu zaten abi.
Bunlar da güzel oyun kuşları. Evet abi, bu tarafta yine güzel.
Burada gene yavru çakmaklarımız var abi.
Bizim oraya ne yap?
Postalar falan var.
Postaların fiyatı nedir abi?
Postalar beş yüz lira tane.
beş yüz lira tane. Burada bir de tip var abi. Bunun fiyatı nedir?
Buna da beş yüz lira istiyoruz.
beş yüz lira bunun fiyatı.
Onun eşi de burada gerçi. Biraz rengi tuhaf ama. İkisi eş. O erkek, bu dişi.
Evet abi, çok güzel bir de tip var.
Takıma bin lira istiyoruz yani.
Takımı bin lira.
Mahalle muhtarının
Burada şurada kuşlarımız var.
Burada da burada da güzel Araplar var. Arap'ın fiyatı nedir abi?
bin lira abi. Arap, Arapların tanesi bin lira.
Tanesi bin lira. Güzel bir ala var burada abi.
Ala iki bin lira abi.
iki bin lira alanın fiyatı. Evet abi, çok güzel. Burada da güzel bir mavi var.
Mavilerimiz var. Takım üç bin lira.
Duble kuyruk mavi bu.
Duble kuyruk olan sökük değil. Ona da bin lira istiyoruz.
bin lira da bunun fiyatı.
Bir de sıfır bu.
bire sıfır. Çok güzel abi.
Bu da bin lira.
Güzel bir mavi.
Bursa'mız var böyle bir tane.
Bir tane Bursa'mız var. Bunun fiyatı nedir abi?
üç yüz lira istiyoruz.
üç yüz lirada bunun fiyatı.
Alana tabii yardımcı oluruz gene.
Abi çok teşekkür ederiz. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin abi.
Sağ olun abi, biz teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Abi fiyatlar beş yüzden başlıyor abi.
Beş çakmaklı ne kadar abi?
Çakmakla bin lira abi.
bin lira çakmaklı. Bu sarı ne kadar abi?
Tarla takım bin beş yüz lira abi.
Sarılar takım bin beş yüz lira. Bir de postalar var abi. Posta ne kadardır fiyatı?
Postalarda bin lira o takım abi. Dişi erkekler.
Dişili erkekli bin lira. Bunun ayağında markası da var abi.
Tek dişiler yedi yüz lira abi.
Tek dişiler yedi yüz lira. Güzel sarılar var abi. Şekerler. Maşallah. Burada bir de arada ne var abi? Dönek mi?
Dönek var abi bir tane.
Ne kadar abi döneğin fiyatı?
dört yüz lira abi.
dört yüz lirada döneğin fiyatı. Abi teşekkür ederiz. Hayırlı işlerin olsun. Abi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Ne kadar abi baskaların fiyatları?
Öbürleri eş.
Takım fiyatı ne kadar abi? bin lira mı?
Takım sekiz yüz bin lira.
sekiz yüz lira, bin lira. Bunlar da senin mi abi?
Bunlar arkadaşı Çorlu'dan geldi.
Ne kadar abi bunların fiyatları biliyor musun hünkârların?
Baba bu takımlar ne kadar?
yedi yüz lira hünkârların fiyatı.
Bunlar ne kadar?
Abi döneğin fiyatı nedir?
Sen ne getirdin Ramazan?
Senin mi abi kuşlar? Dönek ne kadar abi? beş yüz lira. İsim markalı erkek. Macar ne kadar abi? dört yüz lirada Macar'ın fiyatı.
Geç kaldık. Şey bulamadık mecbur.
Türkiye'lerin takım ne abi?
Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Ne kadar abi alaların fiyatları?
Abi bin liradan başlıyor.
bin liradan başlıyor. Şu sarılar ne kadar abi?
Sarı bir buçuk lira abi, tek dişi.
bin beş yüz lira tek dişi sarı.
Ben de uçurduğum kuş, hepsi oyunlu yani.
Bu şekeri?
Onlar takım bir buçuğa veririz abi.
Takım bin beş yüz lira da onun fiyatı.
Hepsi takım takım abi.
Abi teşekkürler, hayırlı işlerin olsun.
Hayırlı işler Bayram abi, kolay gelsin.
Allah razı olsun, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nelerin var abi? Güzel bir panda getirmişsin.
Bak burada güzel, güzel. Bu isim neydi ya?
Panda.
O artık, vallahi ismini ben de bilmiyorum onun.
<laughs> Aynen abi.
Logar mı diyorlar, logar mı diyorlar?
Aynen Lahor.
Lahor, lahor.
Ne kadar abi bunun fiyatı?
Dişi yedi yüz lira dişi.
yedi yüz lira bunun fiyatı.
Beyazlar var tane beş yüz lira.
Beyazlar tane beş yüz lira. Çok güzel abi.
Arka tepe sabunlu var dişi. O da beş yüz lira.
Arka tepe sabuni o da beş yüz lira.
Bunlar oyun kuşlar yani. Genellikle oynar yani.
Şurada bir ense var abi. Bu da mı oyun kuşu?
Bu da oyun kuşu dişi. O da, o da altı yüz lira olur.
Aynı.
O de yapar yani.
Maşallah. Kelebek gibi abi ense. Burada nelerim var abi? Ala var bir tane güzel.
Burada takım alalar var.
Ne kadar abi fiyatları?
Tane yedi yüz elli lira.
Tane yedi yüz elli lira.
Sarılar var takım. Dişili erkekli takım iki bin lira.
Takım iki bin lira sarılar. Çok güzel abi.
Yine arka tepe sabunu var dişi. O da beş yüz lira olur.
Evet abi.
Burada şekeri var şekeri.
Güzel bir şekeri altı yüz lira sökük.
altı yüz lira.
Bayram abi de.
Yine oyun kuşları.
Evet abi. Burada yine aynı
Burada res, takım restesiler var. bin üç yüz lira takımı.
takım resasi oyun kuşları.
Sökük onlar oyun kuşları.
Evet abi.
Şarabiler var. Tane altı yüz lira. Hep oyun kuşları.
Şarabiler tane altı yüz lira.
Diyarbakır'dan gelme bunlar arkadaşlar.
Çok güzel abi. Bu sinekli mavi ne kadar abi?
Sinekli mavi altı yüz lira olur o da. O da oyun
altı yüz lira. O da eskilerden.
eski kuşlardan. Normal şeyler var.
Van alası mı abi bunlar?
Takım bin lira.
Van alası mı abi bunlar?
Van, Van halası bunlar. Takım takım bin lira.
Van alası takım bin lira.
Dişi erkek.
Çok güzel abi. Burada da hünkâriler var.
Burada hünkârlar var takım. Takım bin lira.
Takım bin lira.
Loharlar var. Takım bin lira.
Lahor takım bin lira.
Düz kuyruklar var burada bunlar. Takım bir buçuk milyon.
Sepet kuyruklar takım bin beş yüz lira.
Sepet kuyruk.
Evet abi.
Takım takım bin beş lira.
Abi teşekkür ederiz.
Tamam.
Hayırlı işlerin olsun.
Allah'ım.
Kolay gelsin abi.
Çıkın çıkın gelin kardeşim.
Aynen öyle abi. Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin burası.
Ümit abi hayırlı işler. Kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin Uğur'um.
Nasılsın abi, iyisin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi abi, çok şükür, yok yaramazlık.
Yoksun iki üç haftadır.
Aynen abi, iki üç haftadır es geçtik.
Olsun.
Tatilli matilli.
Hayırlısı olsun. Tatil de lazım arada insana.
Aynen aynen öyle abi.
Biz tatil yapamıyoruz biliyorsun. Biz burayla ilgileniyoruz, o yüzden bize tatil yok.
Aynen doğru abi. Ee, burada nelerim var abi arkadaşlara?
Her envai çeşit kuş var. Oyun kuşu, kümes kuşu, hepsi kümes kuşları.
Evet abi, güzel bir burada şekeri mi sarı mı abi bu?
Sa- sarı var, sarı var.
Ne kadar abi bunun fiyatı?
Onun fiyatı beş bin lira.
Güzel bir sarı beş bin lira. Maşallah abi, bu bugün güzel kuşlar getirmişsin abi.
Kuşlar güzel kuşlar. Kümes kuşu, şey kuşu yok yani. Hep evden gel.
Dumanlılar ne kadar abi?
Dumanlar da değişiyor. Kuşuna göre beş yüzde de var, bir milyara da var, yedi yüzde de var, sekiz yüzde de var. Değişiyor.
Evet, güzel bir perçemli mavi var abi burada. Nedir bunun fiyatı?
Evet. O da güzel. O da hep sökükler kuşlar. Duman, nuhudimiz var, mavilerimiz var. Hep sökük kuşlar. Kuşuna göre değişiyor.
Evet abi. Kuşuna göre değişiyor. Burada da güzel
Bu tarafta yavru kendi yavrularımız var.
çakmaklar ne kadar abi?
Bin liraya var, bin liraya var, beş yüze var, yedi yüze var.
bin liraya güzel çakmaklı.
Yine değişiyor.
Evet, burada bir baskamız var abi.
E baskı da yakalama baskı. Nesim yakalamış getirmiş onu.
Ne kadar abi onun fiyatı?
Vallahi yüz elli iki yüz lira. Ne kadar olur?
yüz elli iki yüz liraya vereceğiz. Uygun fiyatlı. Halkalı kuş pazarına özel.
Evet, Halkalı Kuş Pazarı'na özel.
Abi teşekkür ediyoruz. Hayırlı işlerin olsun.
Bu yayını kapatmadan önce şimdi hastanede yatan kardeş, kardeşimiz, İmsan'da oturan Kadir kardeşimiz, lakabı Zenci.
Allah şifalar versin abi.
Buradan o arkadaşımıza selam gönderelim. Herkes dua etsin. Arkadaşımız hastanede yatıyor. O da içimizden biri.
Allah şifalar versin abi.
Unutmamak lazım böyle şeyleri.
Eyvallah abi.
Herkesten dua bekliyoruz kardeşimize.
Herkesten bekliyoruz abi. Teşekkürler. Kolay gelsin abi.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Hayırlı işler. Abi hayırlı işler. Kolay gelsin.
Allah razı olsun kardeşim.
Nasılsın abi? İyisin?
Elhamdülillah sizler iyisiniz inşallah kardeşim.
İyi abi, çok şükür. Yine güzel kuşları getirmişsin abi arkadaşlara. Ee, burada nelerin var abi?
Burada bir takım e, sarı kafa kula var. Bir takım mor mavi var.
Sarı kafa kula.
Bir tane e, limoni var.
Güzel bir limon var abi. Onu görebilir miyiz elde abi? Nedir onun fiyatı?
Bizde ucuz. Kendi üretimimiz olduğu için beş yüz lira.
beş yüz lira.
Erkek olacak.
Aynen abi. Güzel bir limonu erkek.
Evet. Erkek olacak beş yüz lira.
beş yüz lira bunun fiyatı.
Evet.
Çok güzel abi. Ee, diğerlerinin fiyatı nedir abi kulanın?
Kulaların takımı bin lira onların.
Takımı bin lira kula.
Ötekilerin de mor mavilerin de öyle. E, onların da bin lira.
Mor maviler de bin lira.
Öteki e, sigarek onlar kırmızıyla mor, onların takımı altı yüz.
Takımı altı yüz lira sivereklerin. Çok güzel abi. Burada nelerin var abi? Burada yine efsaneler.
Burada bir takım e, böyle tekrardan farklı dumanlı var. Antikalarda.
Sarı ne kadar abi?
beş yüz kardeşim.
Evet abimizin eski soyu güzel kuşları. Aman abi kaçırma elinden.
Şöyle elmalı dumanlar var. Koyu dumanlar.
Çok güzel koyu dumanlılar.
Yaşları. Hep antikalar bizde yani.
Evet abi, antikalardan.
Olmayan hem oyuncusu hem de hem de görselen.
Dayı Araplarda tepeli var mı?
Tepeliler evde bak kardeşim. O da hepsi bak bir tane bir tane Arap var.
Bu
Pasta Arap o dişi. Ön tepe var bir tane.
Bunların fiyatları nedir abi?
Bunların da takım bin lira kardeşim.
Takım bin lira bunların fiyatları.
Evet.
Çok güzel abi.
Lira.
Şöyle atalım abi, kaçmasınlar. Burada nelerim var abi? Güzel beyazlar var.
Burada beyazlarımız var. bin dokuz yüz altmış senesinden rahmetli babamdan kalma.
Çok güzel abi.
Çift tepelerin e, e, takım fiyatı iki bin lira.
Kabakların düzlerinde onların da bin beş yüz lira takımı. Ön tepelerden sipariş vardı.
bin beş yüz lira onlara.
Onları teslim ettik bugün.
Evet abi, bunlar da eski soy arayan arkadaşlara.
Tabii bin dokuz yüz altmış üç senesinden bu yana
Maşallah.
iki tane ayrı ait o.
Evet abi. Abi teşekkür ederiz. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin abi. Evet arkadaşlar, bu şekilde güzel kuşlar var Halkalı'da. Bu arkadaşımız tezgahın başında değil. Ama gerçekten güzel kuşlar getirmiş. Kolay gelsin, hayırlı işler. Ne kadar kardeşim fiyatların? Şu alanın fiyatı nedir? beş yüz lira alanın fiyatı. Ee, güzel. Ne var? Sinekli sabuni var, ne kadar arka tepe? sekiz yüz lira onun fiyatı. Arabın fiyatı nedir? Aynen. beş yüz lira arabın fiyatı. Bu arka tepe paçasız olan ne? Ne kadar bunun fiyatı? Fiyatını bilmiyor arkadaşımız. Şöyle oyun kuşları Halkalı Kuş Pazarı'nda. Şurada bir şekeri var. Bunun fiyatı nedir? Şu şekeri var ya, evet. Kırçıllı, onun fiyatı nedir? O da dört yüz lira da onun fiyatı. Hayırlı işler, kolay gelsin. Sağ olun. Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol.
Ee, döneklerin fiyatları nedir abi?
Dönekler beş yüz kişi takımı.
beş yüz lira döneklerin takımı. Kanat posta ne kadar abi?
beş yüz lira.
beş yüz lira da onun fiyatı. Ee, başka ne var abi burada?
Mardinler var.
Mardinler ne kadar abi?
iki yüz lira, iki yüz de var, beş yüz de var, üç yüz de var.
iki yüz, üç yüz, beş yüz lira var. Şurada bir Adana var galiba abi.
Evet, Adana dört yüz lira.
dört yüz lira da Adana'nın fiyatı. Evet arkadaşlar, her türlü kuşu bulabilirsiniz. Halkalı Kuş Pazarı. Abi teşekkür ederiz. Hayırlı işlerin olsun.
Rica ederim.
Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Ee, ne kadar abi Arapların fiyatları?
Araplar tane tane yedi yüz lira. Bunlar da bin beş yüz lira.
Gümüşler de bin beş yüz lira. Beyazlar ne kadar abi?
İşte beyaz bin lira, altı yüz lira.
altı yüz lira tepesiz olan, diğeri bin lira. Şöyle güzel şebap kuşları. Abi hayırlı işleriniz olsun, kolay gelsin. Ne kadar abi tiplerin fiyatları?
beş yüz lira.
Tipler bin beş yüz lira.
Takım bir buçuk, evet, iki.
bin beş yüz iki bin lira şarabiler. Çok güzel abi.
Sen YouTube'da mısın?
Aynen abi, güver Güvercin İstanbul Uğur abi. Ben üç senedir geliyorum buraya. iki üç haftadır yok. <laughs> Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Onu diyor.
He?
Gidiyor getiriyor. İyi ya.
Çok güzel şarabiler. Evet arkadaşlar, e, abimizin güzel tezgahı var. Şurada güzel balinalar var. Ne kadar abi takım fiyatları balinaların? He? iki bin lira takım fiyatları. Burada Bursalar var abi. Bunlar ne kadar? Tane iki yüz elli Bursalar kampanyada. Çok güzel kuşlar. Bunlar Trakya mı abi baştakiler? Onların fiyatı nedir abi? Aynı iki yüz elli tane. Burada güzel kırmızılar var. Burada da rahibeler var abi. Bunlar ne kadar abi rahibeler?
Satılık değil onlar.
Satılık değil.
Renk olsun diye koydum.
Çok güzel abi. Burada da bunlar ne abi beyazlar?
Beyazlar Bursa öbür gün de az
Beyaz Bursalar. Bunların nedir abi fiyatları?
Aynı aynı.
beş yüz lira. Evet. Çok güzel kuşlar arkadaşlar. Şöyle bir görsel yapalım. Halkalı Kuş Pazarı'nda güzel bir tezgah. Abi kolay gelsin, hayırlı işler. Ne kadar abi oriklerin fiyatları?
Valla takım bin beş yüz, hepsini toplu dört bine bırakıyorum.
Takım bin beş yüz, toplu dört bin lira. Çok güzel kuşlar abi. Burada da Macarlar var dedin abi. Maşallah tavuk gibi kuşlar. Bunlar ne kadar abi fiyatları? üç bin lira. Takım mı abi bunlar?
Adam siftah yapmadım.
Takım.
Siftah atın adamın masasına şöyle. Al. Siftah atalım adama.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir tezgah. Orikler. Sarı. Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Buradan Orintler'den başlıyor. Orintler, Macarlar.
Onlardan, onları çektim abi. Macarları da çektim.
Tamam, posta yavrular.
Ne kadar abi postalar?
beş yüz liradan başlıyor.
beş yüz liradan başlıyor. Güzel postalar var. Burada baska var abi. Güzel bir baska.
Macar var.
Ne kadar Macarlar abi?
Budapeşte Macarlar iki bin lira.
iki bin lira.
Müveyriler var.
Onlar ne kadar abi? Onlar da iki bin lira. Güzel tipler var. Maşallah. Burada yine postalar var.
Ne kadar abi postalar? Buradakiler?
beş yüz liradan başlıyor.
beş yüz liradan başlıyor. Güzel bir bango var abi, güllü.
Bango, bango bin lira.
Bango bin lira güllü. Burada güzel tipler var abi. Ne kadar abi tiplerin fiyatları?
Gençler bin beş lira takım, anne baba üç bin lira. Burada tane bin lira.
Tane bin lira buradaki fiyatları.
Sarılar.
Maşallah güzel kuşlar abi. Abi çok teşekkürler. Hayırlı işleriniz olsun. Sağ ol abi. Abi Macarlar ne kadar? yedi yüz lira takımı. Bunlar hünkârı mı abi? Kuyruk yedi yüz. Bunlar nedir abi?
Tel kuyruk kelebekler yedi yüz takım.
Çok güzel abi.
Ayın yirmisinde düşer mi sen oğlum?
Burada da güzel kuşlarımız var abi.
Karabaş beş yüz.
Karabaş beş yüz.
Hünkâriler takım.
Efe bir tur daha atayım baba.
yedi yüz sekiz yüz. Burada yine güzel dönekler var abi.
Erkek bulamadık. Kara kanat bango erkek bulamadık. Beyaz dişim var. Bak bir sarı buldum. Bir sarı dişim var.
Evet. Dönekler de bin lira.
Ya burada bizim arkadaş gidene kadar satmış.
Burada güzel bir mavi var. Abimizin tezgahı çok güzel.
Tamam tamam Mehmet abi. Besleyici biri almış. Beslesin.
Abi teşekkür ederiz. Hayırlı işlerin olsun. Güzel bir takım tip var. iki bin lira. Ne kadar abi tiplerin fiyatları?
Takım takım üç bin lira istiyor.
Takım takım üç bin lira. Baskalar ne kadar abi?
İkisi dört yüz lira.
İkisi dört yüz lira baskalar. Burada nelerim var abi? Rahibeler mi var?
Rahibeler var.
Ne kadar rahibeler abi?
Rahibeler beş yüz lira tane.
beş yüz lira tane. Dönek ne kadar abi?
Döner iki yüz lira istiyorum. Çapraz o.
iki yüz lira dönek. Güzel bir dönek. Ee, diğerleri bu siyahlar nedir abi?
Onlar bir buçuk. Kelebekler onlar.
Kelebek mi onlar?
Bir buçuk. Yaparlar. Bir tane dört yüz lira Bursa var.
Güzel bir Bursa dört yüz lira.
Trakya var bir tane. üç yüz lira.
üç yüz lira güzel bir Trakya. Bir de hünkârı gördüm arkada abi.
Hünkârı kendi yavrum.
Ne kadar abi onun fiyatı?
beş yüz istiyorum ona.
beş yüz lira da onun fiyatı. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Sağ ol. Ee, ne kadar abi? Güzel bir ala getirmişsin. Fiyatları nedir?
beş yüzden başlıyor.
beş yüz liradan başlıyor. Beyazlar ne kadar abi?
yedi yüz lira.
yedi yüz lira beyazlar. Başka şurada e, güzel bir dumanlı var abi. Onun fiyatı nedir?
Başka nelerim var abi? Şu çapar ne abi?
Kelebek.
Kelebek. Ne kadar abi onun fiyatı?
He?
Fiyatı nedir abi?
Fiyatı beş yüz.
beş yüz lira da onun fiyatı. Abi hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Burada da oyun kuşları takım takım beş yüz.
yedi yüz.
Evet Cemil abi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Eyvallah kardeşim.
Ee, tipler ne kadar abi fiyatları?
Abi öndeki sarı iki bin lira. Bu bin lira.
Sarı iki bin lira. Arkadaki bin lira.
Siyahlar tane yedi yüz lira.
Siyahlar tane yedi yüz lira. Bu beyazlar nedir abi? Şebap mı?
Malatya abi bin lira.
Malatya bin lira.
Değmesin beyler, hop araç geliyor.
Evet abi. Şu arka tepe nedir abi paçasız?
Bu İran abi.
İran. Onun fiyatı nedir abi?
yedi yüz lira abi.
yedi yüz lira da onun fiyatı. Burada hünkârlarım var abi güzel.
iki bin lira abi.
iki bin lira bunların takımı. Bangolar ne kadar abi?
Bangolar abi beş yüz altı yüz tane.
beş yüz altı yüz lira bangoların tanesi. Burada da güzel kuşları var Cemil abinin.
Vereyim yavru da vereyim abi sökersin.
Karabaşlar ne kadar abi? Kelebek?
beş yüz lira abi.
beş yüz lira da onların fiyatları. Burada da Cemil abi. Evet İsmail abi, postalar ne kadar abi fiyatları?
Postalar beş yüzden başlıyor başka.
beş yüz liradan başlıyor. Güzel postalar var abi. Burada nelerim var abi?
Tiplerimiz var.
Burada tipler var. Ne kadar abi fiyatları?
Bunlar da beş yüzden başlıyor. ikiye kadar var.
beş yüzden başlıyor bin beş yüz liraya kadar. Burada bangolar ne kadar abi?
Bangolar takım iki buçuk.
Takım iki bin beş yüz lira bangolar. Abi hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Ee, güzel neler getirmişsin, muhabbet kuşlarım var.
Rainbow'lar var.
Ne kadar fiyatları arkadaşlar?
üç yüzden başlıyor bin beş yüz lira var. Şov var.
Şovlar ne kadar?
Bu bin beş yüz abi, bebek erkek.
bin beş yüz lira güzel bir erkek. Ee, Yerli kuşlar.
Yerli kuşlarımız var.
Onların fiyatları nedir?
üç yüz lira.
üç yüz lira da onların fiyatları. Burada bir sultan var.
Sultan el besleme erkek.
El besleme erkek. bin beş yüz lira güzel bir sultan.
Burada kanat postamız var.
Kanat posta var. sekiz yüz lira. Erkek herhalde bu.
Erkek.
Güzel bir erkek sekiz yüz lira. Evet arkadaşlar, Halkalı Kuş Pazarı'nda güzel muhabbet kuşları da var. Teşekkür ederiz. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, bir Halkalı Kuş Pazarı'nın daha sonuna geldik. Ee, videomuzu kapatıyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Ee, emeğimizin karşılığını almak istiyoruz. İzleyen arkadaşlar, e, çoğu abone olmayan kullanıcılar. Sizden ricam abone olmanız. E, emeğe saygı. E, hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.